Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 23-29 Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, Güneş Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuna başladı. Artık kış mevsimini iyice hissediyoruz. Kış gün dönümüyle beraber ve geleceğimize, yeni yıla, yeni yıl beklentilerimize, hedeflerimize daha çok odaklandığımız bir dönemdeyiz. Güneş Oğlak Burcu'ndan size güzel bir destekleyici enerji veriyor ve önümüzdeki bir ay bu etkiyi alabilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Merkür Yay burcundaki retrosunu tamamladı, ileri harekete döndü. Bu haftadan itibaren de artık hız kazanacak. Bunun da sizin üzerinizde olumlu etkileri var. Halen daha biraz daha hani özel yaşamınızda, evinizde yapılması gereken işler, tamamlanması gereken konular olabilir. Aileye daha fazla odaklandığınız bir dönemdesiniz aslında. Ama yakın zamanda bu etkiler biraz daha azalacak. Kendinizi dış dünyaya, sosyal hayata daha rahat açabileceksiniz. Pazartesi ve salı günü Ay Terazi burcunda olacak. Parasal konularda hareketli başlıyorsunuz bu haftaya. Venüs'ün de Kova burcundaki güzel geçişi maddi kazançlar anlamında iş konularında sizi destekliyor. Bu yani becerilerinizi, bilgilerinizi, tecrübelerinizi iyi bir şekilde kullanabileceğinizi, bunu paraya çevirebileceğinizi gösteriyor. Çalışanlar için mesleki alanlarda, öğrenciler için eğitim hayatlarında, sosyal hayatınızda iyi bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. Alışverişler yapmak için, paranızı doğru bir şekilde değerlendirmek için pazartesi günü, salı günü fırsatlarınız olabilir. Çarşambadan itibaren ise Ay Akrep'te olacak ve hafta sonuna kadar biraz daha hani yakın çevrenizde olup bitenlerle daha fazla ilgilenebilirsiniz. Bu iletişimi arttırıyor, haberleşmeyi arttırıyor. Komşu ilişkileri, arkadaşlar, özellikle kardeşler ve akrabalarla olan ilişki dinamikleri biraz daha öne çıkabilir. Entelektüel anlamda, eğitim konularında hareketlilik var bu hafta. O yüzden bir şeyleri okumanız, yazmanız, tasarlamanız, üretmeniz mümkün görünüyor. Mars Aslan Burcu'nda retro olduğu için zaman zaman bilinçaltınızda sizi huzursuz eden bazı enerjiler olabilir. Bu da hani yalnız kalma eğilimini biraz arttırabilir ama bazen yalnız kaldığınızda kendinizi gerçekten çok bunalmış da hissedebilirsiniz. O yüzden özellikle iletişim kurmak, biraz dışa yönelmek size faydalı olabilir bu dönemde ama kendinizi güvende hissedeceğiniz, güvenebileceğiniz kişilerle ilişkide olmaya çalışın. Özellikle herkese her şeyi anlatmayın bu dönemde. Güvenmediğiniz ortamlarda da çok bulunmamaya çalışın. Ay çünkü Mars 12. evinizde geri harekette. Bu birazcık zaman zaman riskli durumlar yaratabilir. Hafta sonuna doğru Ay Yay burcunda olacak. Bir yandan Merkür ile Satürn arasında kare açı var. Hafta sonu biraz yalnız kalmak istemeniz, içe yönelmeniz mümkün.
Merkür-Satürn karesi biraz böyle karamsar düşünceler yaratabilir, melankolik hissedebilirsiniz kendinizi. İşte yapılması gereken işler olabilir, sorumluluklar olabilir, ödevleriniz olabilir. Hani bunların bir baskısı olabilir, aile üyeleri, ebeveynlerle ilgili konular olabilir. İşte bazı konularda anlaşamamak ya da kendinizi kısıtlanmış hissetmeniz mümkün. Böyle bir dönemde biraz içe yönelmeniz, maneviyata yönelmeniz, sanatla ilgilenmeniz, tefekkür etmeniz aslında çok da yardımcı olabilir size. Şartları çok zorlamayın. Kendinize de, çevrenizdeki kişilere de çok fazla yüklenmemeye çalışın sevgili Başaklar. Venüs ile Uranüs arasında güzel bir açı var. Biraz böyle sürpriz gelişmeler olabilir mesleki alanlarda. Bununla birlikte işte gerek sizin yakınlarınız, gerek eşinizin akrabaları, uzaklarda yaşayan kişilerle ilgili konular, böyle sürpriz bir haber gelebilir, bir beklenmedik misafir gelebilir, bir davet alabilirsiniz. Bunlar hafta sonunun enerjilerini biraz hareketlendirebilir. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.